Aa Ekrem Bey, tören başlamıyor mu da?
Efendim. Başlayacak Müberra Hanım. Başlayacak. Sizin isminizde iki R var değil mi Müberra?
Evet.
Başlayacak. Gelsene buraya. Bana bak. Nerede kaldı bunlar? He?
Ee, şey dedeciğim ben konuştum.
Ne?
Ee, iki teker birden patladığı için ondan gecikmişler. Yani yoldalarmış. Şimdi çok az kalmış.
İki teker. Hani bir tekerdi? Şimdi iki mi oldu? Üç, dört. Gözümün içine bak. Gözümün içine bak. Benden sakladığın bir şey mi var senin?
Aa, <laughs> yok canım ben ne saklayacağım senden dede.
Ha.
Aa.
Ya ne oldu? Niye durduk?
Arabayla devam edemeyiz artık. Ormana girmemiz gerekiyor.
Ne? Ya ne işimiz var bizim ormanda?
Melis, arabayla ormanın içine giremeyeceğimize göre yaya olarak devam etmemiz gerekiyor.
Ya niye biz devam ediyoruz? Polisler bulsun onları. Ya bizim ne işimiz var ormanda? Çok saçmalık.
Sen böyle mızmızlık mı yapacaksın ha? Hayır, niye geldin o zaman benim peşimden?
Zehra'yı merak ediyorum. Zehra benim kuzenim Semih, tamam mı? Niye gelmeyeyim ki?
Öf, iyi. Hadi, hadi gel.
Ya, ya ben bu topuklarla nasıl yürüyeceğim? Çok saçma. Ay!
Ne oldu?
Topuğum kırıldı.
Of Melis ya. Hadi.
Koluna gireceğim. Daha rahat. Ne tarafa gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Hava kararacak ya.
Örümcek hislerim buraya doğru gitmemizi söylüyor.